Arkadaşlar selamlar. Piyasanın en güçlü ekran kartının bir altı modeli RTX 5080 elimizde. Yine arkadaşıma topladığım kasanın nadide bir parçası. Neredeyse kasanın toplam harcamasının yarısı kadar bu arkadaşa gitti. Çok kıymetli. Bendeki 4070 Ti'ydi. Bu da 5080. Yine bir bakalım. Beraber kutu açılışını yapalım. Ondan sonra birkaç fikrimden bahsedeceğim. Sonra da kapatırız. Bir sonraki videoda da bununla ilgili kasayı toplama ve testlerini yapacağız. Bakalım kaç FPS gelecek. Onu sonraki videoya bırakalım. Hadi gelin bir bakalım kutumuzda ne varmış. Ben de ilk defa göreceğim canlı canlı. Birkaç gündür bende kart bekletiyordum. Şimdi sizlerle beraber buna şahit geçeceğiz. 16 GB'lık bir 5080 Galax'tan şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Şöyle GeForce RTX kutumuz var. Onu da bir açalım bakalım. Ekran kartlarını yıllardır çocukluğumdan beri çok severim. Hep bize lazım oldukları için. Şöyle bir süngerimiz var. Şöyle bir genel bilgilendirme ve kurulum broşürü var. Onu koyduk. Şöyle yine bir çok büyük bir kart olmasa da bir destek aparatı koymuşlar. Bir tane ARGB kablomuz var. Şu meşhur yeni nesil bağlantımıza burada 3 tane ayrı besleme ile tek yeni nesil bir bağlantı kablosu geliyor. Bu önemli, biliyorsunuz bunun hakkında çok fazla konuşuldu. Bilginiz olsun. Yani bu tarz kablolar hakkında çok fazla konuşuldu. Tabii biz gittik yeni nesil bir power aldık. Problem çıkmasın diye direkt power'dan yüksek wattta 600 watt ve üzeri besleme yapabilen bir hattımız olacak direkt. Yani ben bunu kullanmayacağım aslında. Artık direkt mevzuya geleceğiz. Şöyle bir bakalım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Niye bunları bu kadar seviyorum bilmiyorum ya. <laughs> Kartımız bu şekilde arkadaşlar. Tam görebilin diye. Etrafını da göstermek istiyorum. Şöyle. Hem burada göstereceğim hem de yakın çekimlerde yapacağız. Hepsini bir görün şöyle. Neye benziyormuş, ne değilmiş. Arkası da yine bu şekilde. Yine oldukça özenli yani. Şöyle bir fanlara bakalım. Fanlar iyi görünüyor. Tabii sonuçta epitopu fan diyebilirsiniz ama yani bu sistemlerde biliyorsunuz ısınma ve ona çözüm olarak soğutma mantıkları ve genel kullanılan teknikler ve materyaller çok önemli.
Çünkü onunla beraber GPU'nun verimi yüksek kalabiliyor. Yine CPU'larda da, yani işlemcilerde de o şekilde. O yüzden hani bu kısım çok fazla küçümsenmeyecek bir seviyede, bilginiz olsun. Bu PCI Express bağlantı tipi olarak jenerasyon 5'i destekliyor. Zaten benim aldığım anakartta da öyle bir destek vardı. Bu anlamda karşılığını bulacak ama genel kullanım 4. jenerasyonu zaten aşmış durumda değil. O yüzden hani bu bizim için şimdilik önemli değil ama ileride belki önemli olabilir. Eğer anakartı kullanmaya devam edersek yeni bir kart da olabilir ya da sanırım sadece o şekilde olabilir. <laughs> Evet. Bu arada şuralarda RGB'miz var. Burada RGB'miz var. Bunları montajladığımızda ben size göstereceğim. Burada 4 tane bağlantı yolu var. Bunların 3 tanesi DisplayPort, bir tanesi bildiğimiz klasik HDMI var. Şurada az önce çıkan RGB kablosunu bağlayacağımız bir yer ve şu ana güç kaynağını bağlayacağımız bir yer var. Kalitesi sert plastikten üst tabakayı yapmışlar. Arka tarafa bakalım. Evet, bu arkası metal, ön taraf değil. Arka kısım yaklaşık olarak 3'te 2 kadar ya da 5'te 3 kadar bir kapalı plakayla korunuyor. Yine bu metal. Burasını açık bırakmışlar. Bu son zamanlarda gördüğümüz bir tasarım. Kartlara bakıyorum. Hepsinde neredeyse şu kısımlar kapalı. Buralarda ekstra bir yeni tasarımlar falan var. Açık bırakılıyor. Astral'de falan fan koymuşlar. O tip tasarımlar var. Genel olarak böyle. Yani bana kalırsa yakışıklı. Bana kalırsa çok güzel. Şöyle bir teknik verilere de bakalım. 16 GB GDDR7 belleklere sahip. Yani bayağı bir eskiye göre, yani benim kasanın içindekine göre bayağı bir bellek saat frekansında artış olan bir versiyon. Onun haricinde GPU'su bu standart 5080'in bir tık OC'li hali. Zaten kutunun üstünde de var. Hani bir klik gösteriyor. Bir tık OC'li. Bence öyle yine standart hızlarında olmaması iyi olmuş. Biz bunda neyi amaçlıyoruz? 2K ve 4K bandında bir genel oyun hedefinde bunu satın aldık. Ben bunun araştırmasını yaptım. Genel olarak da çok güzel performans veriyor. Zaten bunların olayı biliyorsunuz. Normalde hani 4000 serisinden biraz daha fazla kas gücünde üstüne koymuşlar ve daha çok yazılım üzerinden ön planda tutmaya çalışmışlar. Ön planda tutmaya çalışmada kastım da tabii ki hepinizin bildiği gibi FrameGen ve DLSS'in Transformer modeli. O biraz daha iyi olduğu söyleniyor. Ben kullandım, baktım. Çok öyle gözüne çarpan bir şey olmadı. Genel olarak zaten 4K'larda falan oynadığınızda ya da böyle 2K'lar ve üzerinde oynadığınızda, full ultralarda oynadığınızda benim ekran kartımda da Transformer olmayan modelde de çok fazla bir fark yoktu. Genel olarak güzeldi yani. Ben kalite modunda tercih ediyordum. Bunda 5000 serisi olduğu için Transformer modeli direkt kullanılıyor diye biliyorum. Ve FrameGen'de 2x, 3x ve 4x kare oluşturmanın oranını arttırma olayımız var. Zaten çıktığından beri yine diğer tüm inceleme yapan dostlarım, teknoloji severlerin hepsinin böyle bas bas bağırdığı gibi bu tarz bir yeni yazılım olayı var. Bir tık böyle bir gecikme oluşuyor deniyor. Yani bir latency durumunda biraz artışı var. 2x'ten fazla frame gen'i açtığınızda bilmiyorum, bunu deneyeceğim. Çok az vaktim var denemek için aslında. Kasayı topladıktan sonra hemen bir iki tane oyun kurup ondan sonra denemek istiyorum. Onların da kaydını almak istiyorum. Tabii bunlar bu videoya yetişmeyebilir. Yetişebilirse de zaten sonuna mutlaka eklerim ben. Bu arada şöyle bir şey var. Bizim piyasada bulduğumuz en uygun kart normalde MSI'ın bir kartı vardı. İndirime girmişti. Ben arkadaşım için de onu alayım istedim. Sonra baktım böyle bir dalgalanma olmuş. Tekrar rakamlar artmış. Öyle olunca Galaxy'da yıllardır biliyorum zaten. Yani dedim ki tamam, biz hani zaten dedim içindeki GPU aynı. Nvidia'nın üretimi GPU var. Yani soğutması da artık bunlar böyle ilk defa ekran kartı yapan markalar değil. O yüzden artık bu genel sistemler oturdu. İçindeki boru vesaire, bu termal pedlerin vesaire kullanımları belli bir standardı yakaladı. O yüzden hani ben dedim ki hani bu bizim işimizi rahatlıkla görecektir. Biz o GPU'yu alalım da hani içinde gerisi ne olursa olsun. O yüzden kalktık gittik bunu aldık. Zaten 2K'larda falan böyle güle oynaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Genelde bizim hedefimiz şu. Hani bir 5 senenin üstünde ne oyun çıksa biz ultra'ya dayayalım istiyoruz. Ve hani düşük böyle 60'ın altına FPS'lere düşmek istemiyoruz. 2K olabilir, 2.5K olabilir, 4K olabilir. Hedefimiz bu. Bunu da genel yapılan testlere, benim araştırmalarım sonuçlara baktığımızda bu arkadaş sonuna kadar karşılayacak gibi duruyor. Yani o konuda da size yine bir önden hemen onun deneyimi paylaşmak istiyorum. Siz de almayı düşünüyorsanız böyle bir şey, hani nasıl bir sonuç veriyor, nedir ne değildir ona bakabilirsiniz. Hani çok böyle kasası çok iyi olmalı mı?
Böyle hani balkondan düşse mesela problem olmalı mı olmamalı mı? Benim içine aldığım, yani şu an göremezsiniz ama şurada olan Supreme X model. MSI'ın en üst seviyelerinden biri diyebilirim. Supreme X modeli. Buradaki mesela dışından içinden böyle işte gerçekten böyle kalın bir metalle falan korunmuş hali. Kalitesinin böyle iyi olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi böyle bir şey aldım ben ama tabii teknoloji çok hızlı ilerlediği için atıyorum 2-3 sene sonra hani benim işimi göremez hale geldiğinde hani çok bir önemi kalıyor mu kalmıyor mu ona bakmak lazım. Tabii bunun belki çok böyle az da olsa soğutmaya katkısını düşünmek lazım. Ama hani yani şurada zaten yani koca bir şey var. Soğutma bloğu var. İçinde boruları falan da var. Yakınlaştırayım şöyle tam bir görmeye çalışın siz de. Yani bunların çok fazla böyle ısı sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Biz kasayı da çok iyi aldık zaten. Ben bunu öngörerek dedim kasamız da iyi olsun, hava akışı sağlam olsun. Hani işi hepsini buna bırakmayalım. Genel olarak bence sıcaklıkla sıkıntı yaşamayacağız. Zaten ben Supreme X aldım. Kasam hiç fena değil. Yaklaşık 2, 5, 6 tane fanım var benim mesela kasamda. Ben yine sıcaklık olduğunda klimam var, klimamı açıyorum. Yani biraz da öyle düşündüğünüzde hani yazın sıkıntı olduğunda klimayı açıyorsanız eğer zaten bu arkadaş için de açmış olacaksınız. Kasanız da fena bir hava akışına sahip değilse genel bir o serinlik sirkülasyonuyla, hava sirkülasyonuyla bizim kartımız soğuyacaktır diye düşünüyorum. O orada zaten aslında mevzu bitiyor. Biraz daha böyle hani klimasız ortamda yazın ya da böyle işte sıcak yerlerde yaşayan insanlar bu tip şeyler aldığında belki böyle hani bir FPS düşer, belki megahertz kısılır falan, o gibi sıkıntılar, belki kasmalar falan böyle ara droplar falan yaşanırsa yaşanır ama hani bizim klimayla falan zaten bu soğuyor. Fanları çıkarsam ben klima açsam muhtemelen içindeki soğuyacak yine yani. Hani böyle bir şey taksam kasayı bırakın uzay montaj yapsam, klimayı açsam, burada oynasam muhtemelen işini görecek. O yüzden hani böyle düşündüğünüzde bunlara ekstra 20-30 bin lira verip hani böyle işi yani biraz daha artistik hale getirmeye gerek yok. Ama ben ne yaptım? Zamanında aldım. Bir ton da ekstra para verdim. Hani siz en azından mevzuları bilin. Ben biraz böyle aldığım şey özel olsun istiyorum. O yüzden böyle bir şeye girişiyorum. Siz artık tercih size kalmış. İster hani bu tip bir şey alırsınız, ister böyle bir şey alırsınız. Ben biraz daha böyle parçalarım özel olsun istiyorum. O yüzden böyle bir şeye bakıyorum. Genel olarak bu şekilde. Umarım çok daha güzeli sizin olur. Zaten bundan bir güzeli 5090. <laughs> Bu da 5080. Ee, Şöyle hani 16 GB RAM'li versiyon olması bizim için tercih sebebi oldu. Çünkü 5000 serisinde 5070 var. Mesela 12 GB'lık. Benimkisi 4070 Ti 12 GB'lık. Herkes bu 12'ye takmış durumda. Ben mesela 2 yıldır 4K'da ultra detaylı her türlü oyun oynuyorum yani. Ama yine de biz dedik yani önü açık olsun. Biz 16 GB'lık versiyon olsun diye 5080'e geçtik. Yoksa 5070 Ti'ler, 70'ler falan da vardı alternatif. Böyle bir durum var. Hani onu siz de bilin. Yani 4K'larda böyle şu anki piyasadaki oyunları 4K ultra detay açtığınızda genel olarak böyle bir 12 GB'lık kartla yürütebiliyorsunuz işinizi. Ama hani yarın bir gün bir sıkıntı olur, bir kısıntı olur, bir şey olur. Hani FPS'ten kısmasın diye insanlar daha çok böyle 16'ları tercih etmemizi tavsiye ediyorlar. O anlamda biz de zaten gittik dedik yani GPU güzel. 5000 serisinin en üstün bir altı yani 5080. Dedik biz bu GPU'yu alalım. 16 GB'ı da var. Orada da önü açık olur. 2.5K, 4K'da hepsini götürür. Kafamız da rahat olur diye düşündük. O yüzden böyle bir segmente çıktık. O yüzden hani biraz da böyle hani uygunluğundan baktık. Dedik hani dışı kaplı olmasın, 70'lerden bahsetmiyorum, 80 olsun, dışı da böyle sert plastik olabilir, problem değil yani. GDDR7 olması da güzel, en azından yeni bir teknoloji yani 6'larla 6x'lerle uğraşmıyoruz. O anlamda da iyi. Genel olarak güzel. Bizi tatmin edeceğini düşünüyorum yani. Olay bundan ibaret. Umarım çok daha güzelleri sizin olur. Hoşça kalın.